Değerli üyelerimiz, saygıdeğer kamu çalışanları, Eğitim ve Bilim Çalışanları Eşit Haklar Sendikası olarak iki bin on iki yılında kuruluşumuzu gerçekleştirdik. Kuruluşumuzla birlikte bağımsız sendikacılık anlayışını bugüne kadar sürdürdük. Bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğiz. Ancak gelin görün ki altıncı Toplu Sözleşme ile birlikte yüzde bir barajı getirilmek isteniyor ve bağımsız sendikacılık anlayışıyla hareket eden sendikaları kapatmak istiyorlar. Bu ise yetkili sendikanın oyunuyla yapılıyor. Bir farkındalık oluşturmak için böyle bir pankart hazırladık ve bunu il, ilçe ve genel merkezlerimizde asmak üzere yönetim kurulu kararı alarak böyle bir eyleme de imza atmış olduk. Evet değerli memur arkadaşım, farkında olmanı istiyoruz. Bugün kamu çalışanları olarak birçok sıkıntıyla karşı karşıyayız. Gerek mali, sosyal ve mesleki haklarımızda çok geride kaldığımızı kendiniz de biliyorsunuz. Ancak toplu sözleşmedeki başarısızlık bir yüzde bir barajı ve yalanla oluşturdukları dört yüz T L'lik toplu sözleşme ikramiyesi konusunda bir şekilde Çalışma Bakanlığı'yla bir araya gelindi ve böyle antidemokratik uygulamaya imza atıldı. Neler yaptığımızı kısaca bahsetmek istiyoruz. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı Atama ve Yer Değiştirme Yönetmeliği'nin çıkarılması, il içi ve iller arası yer değişikliklerinin normal düzeye getirilmesi, kamu çalışanlarının dinlenme odalarındaki sıkıntıları dile getirip hak kazanımı elde etmemiz, üyelerimize uygulanan, keyfi uygulanan cezalara ilişkin aldığımız başarılar ve uygulamadaki sıkıntıları dile getirmek ve bunları yargı sürecine taşımak için yaptığımız birçok etkinliğe sendika olarak biz çalışmalarımızı sürdürdük, sürdürüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı çalışanlarının görev tanımları yoktur. Milli Eğitim Bakanlığı şeflerinin bakanlıklar arası eşitsizliği vardır özel hizmet tazminatı ile alakalı. Saymanlık kadrolarının şeffaf şekilde görevde yükselme sınavıyla yapılmasına ilişkin yaptığımız çalışmalar vardır. Geçici görevlendirmeleri ceza görevlendirmesi gibi görüp keyfi geçici görevlendirmeler yapmalar vardır. Sınavlar konusunda sıkıntılar vardır ve bu alanda sendika olarak biz çalışmalarımızı sürdürdük, sürdürüyoruz. Ancak tüm bu sorunlar yetmiyormuş gibi yine bir yüzde bir barajı sorununu getirerek önümüzü kapatmak istiyorlar. Tabii ki burada mücadelemizi sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Teşekkür ediyorum.